Yarın doğuruyorum.
Ben daha sağlıklı bir hamileyim. <laughs>
Gerçekten ikinciyi doğurmaya cesaret ettiğime inanamıyorum ya. Allah bana akıl fikir versin. Koca.
Memnun musun?
Beğendim. Kocam bey.
Evet.
Yarın doğuruyorum.
Evet.
Ben hamile olduğum zamandan beri kaç kilo aldın?
10.
Ben kaç kilo aldım peki?
10.
<laughs> Ben 9 kilo aldım. Sen?
9 mu aldın?
Evet, ben 9 aldım.
Sağlıklı değil. En az 10 alman lazımdı. Ben daha sağlıklı bir hamileyim. <laughs>
Peki neden her hamileliğimde?
Aşkım stresli bir şey. Bilinçaltım alıyor. Ben almıyorum. Bak bu sefer almıyordum. Bayağı zayıflıyordum da. Hele son 2 haftada kontrolümden çıktı işler.
Az önce hem kazandibi hem tavuk göğsü hem dondurma yedin aynı anda.
Kazandibi tavuk göğsü hemen hemen aynı şey zaten. Tavuk göğsünün kızarmış hali kazandı.
<laughs> Peki niye ikisini de yiyorsun o zaman?
İkisini de yemedim.
<laughs> İkisini de yemişsin, gördüm.
Bıraktım yarısında olayları. Bu kadar da olmaz dedim. Yarın sen bir ihtiyacın olsa kalkamayacağım <laughs> yerimden.
Yarın gerçekten bu sefer kendimize çok güvendik. Daha doğrusu ben kendime güvendim de sana çok güvenmesem de artık mecbur kaldım bir yerde. Annem gelmiyor hastaneye.
Ya bana bırak diyorum ya. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Şu andan itibaren hiçbir şey yemiyorum.
O zaman zayıflarsın.
O anlamda değil. Daha atik olmak için. Bir de yarın benim de hastane tahlil vermem lazım.
Neden diye sormaya üzülürüz. <laughs> Sormayalım.
Bir sürü, bir sürü eksiklerim var. Doktor bana şey verdi.
Kolesterol mü dersin?
Her şeye bakacağız.
Yağlanma mı dersin?
Nefes alışım bile böyle şey oldu biliyor musun? Aldığım nefes yetmiyor artık vücudum <laughs> hepsine. Böyle bir hışımla çekiyor burnum. Falan diye sesler geliyor.
Heyecanlı mısın iki çocuk babası olacağın için?
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Bana başka hiçbir şey kazandı bile tavuk göğsünü aynı anda yediremez. <laughs> Hakikaten öyle. İki çocuk babası olmak bir şey yani. İki erkek çocuğu babası olacağız valla. Erkek çocuğunu istemedim. Cinsiyetçilik olsun değil. Kız çocuğu da isterdim ama erkek çocukları hakikaten çok hareketli oluyormuş. O yüzden
Zayıflayacaksın diye heyecanlandın mı?
zorundayız yani zayıflamak. Çok şey oluyormuş yani. Erkek çocukları çok zıpır zıpır oluyormuş. Maç izliyorum onlar için. Türkiye-Hollanda maçı olduğunda Türkiye 2-0 öndeyken aşkım o zaman Mete bak 3-0'a giderken Mete doğdu, öyle düşün.
Evet.
Gerçekten karnımda bir çocuk taşıyacak kadar yer var benim şu an, hissediyorum ben.
Bavul hazırladın mı? Yok. Ne zaman hazırlayacaksın?
Aşkım ne bavulu ya, sanki uzaya gidiyoruz ya.
Hayır, yanına al ya, ihtiyaçların ne alaka?
Alırım benim. Benim arabada bile var öyle bavulum.
Okey. Bay bay.
İyi akşamlar.
Hazır mısın kocam?
Hazırım.
Isıttı mı klimayı? Çok soğuk burası.
Evet 21 derece, 18,5 üflüyordu.
Kaç yaptın?
25.
28 falan bir yap, ısıtsın ya. Bak loğusa şerbeti içersin.
Var mı içinde?
Hayır, biz doldururuz diye koymuşlar. <laughs> İlk doğumda gerçekten üzülmüştüm. Ya şunun güzelliğine bakın, aşırı tatlı olmuş ya. Şu minik ballara İnanamıyorum bu kadar tatlı olmalarına.
Gerçekten güzelmiş.
Ya gerçekten bu sabunlar falan aşırı tatlı ya. Bunları kesin eve taşıyacağım yani, götüreceğim.
Bu bal mı gerçekten?
Gerçekten bal ve sabun.
Ya. Kuzey'le aynı odada olmasına ne diyorsun?
Evet, o inanılmaz. Kuzey de burada doğurmuştum.
Gerçekten şaka gibi.
Bu odada. Şurada.
Ben şimdi biraz yatacağım.
Biraz yatmıştı. <laughs>
Ben şurada uyuyayım biraz.
Ve şurada da Kuzey takılmıştı Kuzey'de.
Buralar daha sıcak mesela.
Aa, burada da Kuzey ve ben yatmıştık. İnanılmaz. Gerçekten ikinciyi doğurmaya cesaret ettiğime inanamıyorum ya. Allah bana akıl fikir versin.
Yani sanki hiç durmadı, yani hiç çıkmamışız gibi odadan.
<laughs> Zaten süre olarak.
Şurası benim koltuğumdu mesela, bunda yatıyordum falan.
Evet, burada iğrenç bir fotoğrafım var dolma yerken.
<laughs> Ama rahattı bu bak, hatırladım valla.
Hatırladın mı?
O kadar yatak odası falan filan vardı, ben burada uyumuştum hatırlıyorum.
Hatırlıyorum.
Çünkü karım için, karım iyi hissetsin diye.
Karım karım.
Karıcığım.
Peki bugün uyanmaman doğuma gelmemize rağmen.
Senin erken uyanman diyebilir miyiz ona?
Yo, ben 8'de kalktım yataktan.
Koluna sümüğünü mü sildin?
Kuzey sildi.
Ha. Kalkmadım. Kalkmadım çünkü benim dinç olmam lazım bugün. Senin dinç olman lazım değil.
Niye, sen mi doğuruyorsun her şeyi?
Hayır, sen doğurana ben yardımcı oluyorum. Sorumluluğum büyük.
Bu sefer gerçekten inanılmaz. Annem yok.
Evet.
Kimse yok.
Benim o. Rahat ol.
Mikili çarşaflarımı yerleştireceğiz birazdan. Sen takacaksın. Hazırsan. Miki çarşaflarla başlıyor yardımın başı.
Ya ben biraz burada yatarım.
Evet. Babası sana söyleyeceğim.
Mide bulantısı.
Yok yok, şu an midem bulanmıyor merak etme.
Heyecanlıyız. Heyecanlı bekleyiş. Evet. Son dakikalar. Heyecanlıyız. Bekliyoruz.
Getirsene yana başla.
Ay çok tatlı aşkım.
Oğlum. Oğlum oğlum. Baban burada. Sen daha babaya mı çekeceksin? Tamam tamam çekin, tamam anneye çekeceksin, tamam tamam. Evet. Oğlum daha sarı hakikaten Kuzey'e göre. Oğlum. Oğlum. Canım. Biricik oğlum. Oy oy oğlum. Oğlum hoş geldin. Hoş geldin oğlum.
Peki sen nasıl bu kadar küçük ve sarı bir şey oldun ya?
Uslu uslu. Biraz daha tombik.
Çok. <laughs> Koca.
Memnun musun?
Beğendim.
Oldu mu? Aklına yattı mı?
Yattı.
Ne farkı var ilk doğumundan?
İlk doğumum kabusmuş. <laughs> Bir de ilk doğumu ben iyi bir doğum diye anlatıyordum insanlara. Hiç utanmam arlanmam da yokmuş. Ve Kuzey de çok sesli bir bebekmiş. Onu da şu an fark ediyorum. Çünkü normal bebek dediğim budur yani. Koyarsın ve durur. Kuzey full ayık bir şekilde oturuyordu bizimle. Neden öyleymiş acaba? Buna ne diyorsun kocam?
Evet, duruyor. Hiç yormadı bizi.
Vallahi gece 6 saat uyudum. Zaten yattığım gibi kalktım yani.
Kuzey de büyüyünce yormadı. Acaba bu da büyüyünce mi yoracak?
Kuzey büyüyünce yordu ya.
<laughs>
Kuzey hareketli bir bebek yani. Ve sesli.
3 gelir mi?
Sanmıyorum.
<laughs> Ama gitgide rahat oluyor bu iş. Kolaylaşıyor.
Öyle bir şey yok aşkım, o ne alaka ya. Bu sadece daha rahat oldu benim yani.
3'ün rahatlığını düşün. Kim bilir ne kadar daha rahat olacak.
Aşkım 2 çok iyi bak. Ya evde şu an 3 tane eser var gibi. Bir tane kıvırcık eser, bir tane sen kendin, bir tane de sarı eser gibi. Böyle ne olacak anlamadım ben.
Şu an zoomladım sana o zaman.
Klon Reis.
Sana benziyor.
Bu bana hiç benzemiyor. Kuzey bence bana benziyor ama.
Sarışınlık benim neremde var aşkım?
Hayır, saç rengi ve ten rengi bana benziyor olabilir ama suratını görmedin galiba. <laughs> Suratı Kuzey'den 30 kat daha çok sana benziyor ve kafa şekli.
Bir daha. Üstünü görelim. İşte bu. Tatlılık. Maşallah. Melek annesi melek.
Çabuk toparlamama ne diyorsun koca?
İnanılmaz olan o.
Vallahi şu an bayağı iyiyim ya.
Maşallah. Kurban oldum.
Maşallah. Analar neler doğuruyor. Allah seni doğurasın diye doğurmuş.
Bence de.
Ana seni doğurasın diye doğurmuş.
Anaçlık için doğmuşum. Teşekkür ederim.
Kız çocuk ev sahibi olmadan şey anlaşılmıyormuş. Olaylar. <laughs> Konu anlaşılmıyormuş.
Yok aşkım yok. İki tamam ya. İki çok iyi işte.
Bence de okey iki. Ama kız çocuk zoom.
Ancak nasıl olur biliyor musun? 30 yaşımı falan geçerim. 33-34 falan olurum bayağı yani. Ondan sonra derim ki çok özledim bebek koklamayı falan.
Ben de bastonla gelip
Sen de o sıra 57 yaşında falan olacağın için. <laughs> O yüzden olmaz yani.
sevenlerine söylemek istediğim bir şey var mı son olarak?
Beni sizler yarattınız.
Sen neler yarattın?
Ben bir şey yaratmadım. Kendi çıktı. Yazık.
Bravo. Televizyon açık. Eşyalar toplanmaya başladı. Yavrumuz aşıları ne oluyor? Kanalımı daha doğrusu. Yatak boş. Anne. Bakın anne. Burası benim yatağım. Şurada yattım ben. Babaların fedakarlıkları hep unutuluyor konuşulurken. Anne buradaydı. Ben buradaydım. Bakın. Ve annenin toparlanmış bir ana.
Daha tam toparlanmadım.
Duşunu yapmış.
Ama duşumu yaptım evet.
İyi misin aşkım?
Evet kocam şu an daha iyiyim duş yaptıktan sonra.
Bir erkek evlat daha vermenin gururu var mı?
Osmanlı'da iki tane oğlu olana Haseki Sultan diyorlarmış.
Çok iyi.
Bundan sonra benim adım Haseki Sultan'dır bu evde.
Berfu Haseki mi diyeceğiz sana bundan sonra?
Haseki demen yeterli.
Ara petekler, arılar. Bakın. Mete balları. Çikolatalar. Yenildi, içildi. Loğusa şerbeti.
Yok içi boş.
İçi boş. <laughs> Kahve içildi. Pandemiden dolayı çok misafir alımı olmadı biliyorsunuz. Kahveler, çikolatalar, çantalar. Anlatmak istediğim bir şey var mı?
Çok heyecanlıyım. Ne olacak acaba?
Birazdan eve gideceğiz ve aslında işin en heyecanlı kısmı başlayacak.
Yok ya, iyi hissediyorum. İşin en heyecanlı kısmı bence doğumdu.
Ha iyi. Sende anlamsız bir heyecan vardı bu konuyla ilgili ama.
Heyecanlı panik vardı ama şu an Mete'nin usluluğu beni motive etti ya.
Hı.
Maşallah diyeyim de. Ben Kuzey gibi zannettiğim için olacakları, çünkü Kuzey ilk günlerde biliyorsun ki hiç ilk günlerde değil gerçi hala öyle de. Sesli bir <laughs> kendisi yani. Mete de tam tersi.
Sakin mi?
O sebepten Kuzey'i rahatsız edecek bir durumu yok yani şu an.
Bakıldığında. Sence?
Evet. Bana da öyle geliyor.
O yüzden de iyiyim.
Bana hep öyle geliyordu zaten. Ben hep iyi hissediyordum.
Neye dayanarak?
Bilmem, his. Babalar da hisseder biliyor musun?
Nasıl geçti doğum kocam? Biraz anlatmak ister misin?
Vallahi ilkine göre daha sakindik, daha tecrübe doluyduk. Yani bunda tamamen olayı doğumdan itibaren biz yaşadık yani.
Şöyle doğumum da daha iyi geçti.
Doğum böyle sakindi, sen de sakindin. Doktorlar anlata anlata, ameliyathaneye, yani kaldığımız oda bile aynı olduğu için hemşirelerimiz aynıydı.
Evet, kaldığımız oda bile aynı. Kuzeyde burada doğmuştu. Çok komik. Hemşirelerimiz aynı.
Her şey aynı olduğu için çok kendimizi şey.
Her şey aynı.
Yani bu işin bir gizemi var ilk doğumda. O gizem kalkınca bir rahatlama geldi yani. Ona gizem de değil de bilinmezlik diyelim.
Boktanlık bence direkt ya.
Evet, boktan bir bilinmezlik vardı.
Boktanlık.
O bilinmezliği az çok başımıza gelecek şeyleri bildiğimiz için daha rahattık vallahi. Ben de öyleydim.
Şu an gerçekten ameliyathanede falan çok iyiydi yani her şey.
Evet.
Mutluyum o yüzden. Gece de çok iyiydi. Bu ya hastaneden çıkarken ölmüş gibiydim ben ya kuzeydeyken. Gerçekten böyle sürekli ağlıyordu. Sürekli ayağa kalkıp sallıyordum falan. Oralar çok kötüydü bence. Bunda Mete reisler gibi uyudu ya maşallah. Allah'ım lütfen böyle devam etsin.
Maşallah, maşallah.
O yüzden çok iyiydi yani. Dinlenmiş çıkıyorum şu an, eve resmen iyi gideceğim yani.
Ben şurada yattığım için de çok dinlendim söylemez. Eve gidince biraz yatabilir miyim ben?
Eve gidince aşkım herhangi bir yerde herhangi bir şekilde uyursan.
Neden?
Çünkü yani uyumayacaksın.
Ben yani ne zaman dinleneceğim bir baba olarak?
Gece. Ben uyurken.
Vallahi babaların hakkı ödenmezmiş ya. Cennet niye babanın ayakları altında da değil?
Bence öyle olabilir yine de. Açtım kocaya.
İlk kontrol.
Evet, şu an videonun finalini eve dönerken yapmadığımız için videonun finalini yapmamız gerekiyordu ve hazır Mete'yi ilk kontrolüne götürüyorken dedik ki böyle bir final yapalım. Bu video böyle bir final hak ediyor.
Bir yaşına girdiğinde final yapsaydık aşkım.
<laughs> Gerçekten şu an 10 günlük oldu. Tam 10 günlük.
10 günlük ya mı final yapıyoruz?
Evet. Bazı kaoslar nedeniyle final yapamamıştık. <laughs>
Sen kaostan beslenen birisin mi?
Hayır, değil. <laughs> Kaostan hoşlanmam.
Bir göremiyoruz şu an biraz. Biz sevenleri olarak.
Tipe bak, tipe tipe. Abone olun, trende sokun. Bunları sakın unutmayın.